Nerede yanlış yaptım bir türlü anlamıyorum ki.
Ben de çok heyecanlıyım Ruhsar'cığım. Piyangonun çekilmesine ve Saadettin'imin kalp krizi geçirmesine çok acıcık bir zaman kaldı.
Halbuki aynen böyle yaptım.
Yapma Ruhsar!
Ay çok özür dilerim gözüm abla. Şimdi hemen düzeltiyorum.
Ay delisin Ruhsar.
Aa, seni eski haline döndürdüm işte. Demek ki bir terslik yok. Peki o zaman o kadın niye dönmüyor?
Reyhancığım şunu masaya koyuver.
Hangi masaya?
Yani kaç tane masa var?
He.
Anneciğim, anneciğim, canım anneciğim. Merak etme, merak etme. Bu çileli günlerin çok yakında bitecek. Yeni yıla mutlaka insan olarak gireceksin. Ruhsar adına senden milyon kere özür diliyorum. Güzel anneciğim benim.
Aa, Mazhar Bey, ne yapıyorsunuz öyle? Hindi ile ne konuşuyorsunuz?
Ee, ben mi? Yok, hiç öyle işte havadan sudan konuşuyoruz. Pek önemli bir şey değil.
Ne yani? Şimdi bu hindi konuşuyor mu?
Ee, Yok, o öyle düşünür yani, düşünerek iletişim sağlar. Hindiler engin birikimlere sahip hayvandırlar. Ah, pardon. Anne, sana hayvan dediğim için çok özür dilerim.
Ay madem öyle ben de konuşayım biraz. <laughs> Sayın hindi, nasılsınız?
Allah seni nasıl...
Kanka, kumanda nerede?
Dur, kumanda şurada bir yerde ya Allah.
Ee, sevgili hindi, e, benim durumum ne olacak? <laughs> Mazhar Bey'le evlenebilecek miyim? <laughs> Biliyorsunuz hep son dakikalarda bir aksilik çıktı ve evlenemedik. <laughs> Bu durum hakkında ne diyorsunuz acaba? Gulu gulu mu? <laughs> Tabii bizim dilimizi bilemiyorsunuz değil mi?
Şu kapı çaldı kanka, dur. Televizyona bak. Oo, Önder Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mazhar evladım. Menkıbe hanımefendiyle konuştuk, yılbaşında Mazharlardayız, siz de buyurun dedi. Biz de buyurduk işte.
Ay Allah.
Ha, bu da sizin.
Aman aman Önder Bey, ne zahmet ettiniz efendim.
Ee, Menkıbe hanımefendi nerede acaba?
Bir yere kadar gitti, birazdan döner. Yani inşallah döner. Ben bunu balkona koyayım Önder Bey.
Heh, ben de bir elimi yüzümü yıkayayım.
E, gelin gelin, bu taraftan.
Geleyim.
Gelin Önder Bey.
Ne oldu bu hindiye?
Üf, bu niye olmuyor sanki? Gözüm abla da denediğimde olmuştu.
Hindi yine hindi oldu.
Ah, Ruhsar, ne oldu? Bu sefer halledebilecek misin?
Maalesef olmuyor. Ve artık ne yapacağımı da bilemiyorum.
Yüzün...
Mazhar Bey, Mazhar Bey biliyor musunuz bu hindide bir tuhaflık var. Az önce civciv oldu, sonra büyüyüp tekrar hindi oldu.
Ay!
Glu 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 glu. Ay beni kesmezler inşallah. Glu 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 glu.
Eh, madem ki Menkıbe hanımefendi yok, ben kaçayım. Sonra tekrar uğrarım yine.
Peki Önder Bey, hindi için tekrar teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Gerçi size bir tane daha varmış ama.
Var ama kesmeyeceğiz. Seneye bırakacağız. Biraz daha besili olsun.
Neyse. Hepinize mutlu yıllar.
İyi yıllar Önder Bey.
İyi yıllar kızım.
Ah, iyi yıllar. Abi ben annemi çok merak ettim. Saat kaç oldu hala gelmedi.
Ha? Annem mi? Annem az önce gulu gulu etti, telefon etti. Te- evdeyim dedi telefonda, birazdan gelecekmiş.
Ama bu saatten sonra tek başına gelmek bir kadın için tehlikeli olabilir. En iyisi sen git getir abi.
Yok, ben yanında kalacağım canım. Ben bur burada kalayım, burada. Tutlama telefonlarını benim açmam lazım. Ne de olsa benim evim. En iyisi siz Müfit'le birlikte gidin, annemi getirmeye çalışın.
Aa, tabii ya, abim çok haklı Firdevs, beraber getirebiliriz.
Peki o zaman hadi gidelim.
Hadi çocuklar, hadi bakalım. Ruhsar, Ruhsar ne olur artık şu annemi eski haline getir ya.
E deniyorum oluyor, ben istemiyor muyum sanki? Bu kadar uğraşsam Coca-Cola'nın formülü bile bulurdum ama anneni düzeltemiyorum işte.
Ben seni şimdi bir düzelteceğim.
Boşuna onunla konuşmaya çalışmayın Mazhar Bey. Ben biraz önce konuşmayı denedim ama bizim dilimizi pek iyi bilmiyor. Sadece gulgulu diyor.
Ay yoruldum be. Hem Noel Baba hem davulcu olmak. Ne zor şeymiş ya.
Aa, Menkıbe teyze geldi herhalde.
Ne haber lan?
Ay Noel Baba, hem de bizi tanıyan bir Noel Baba.
Benim kızım, tanıyamadın mı Gazanfer? Menkıbe Hanım nerede?
Hindi oldu ama bir türlü eski haline gelmiyor babacığım.
Gelir şimdi, gelir.
Aa, sabahtan beri davulumla o sokak senin, bu sokak benim dolaşıp durdum. Ama iyi bahşiş topladım.
Ee, Noel babalık nasıl gitti peki?
Noel babalık da yaptım tabii. Bu devirde tek işle geçinilmiyor. Hadi artık bir an önce sofraya oturalım. Fil gibi acıktım.
Ama daha hindi kesilmedi bile.
Hmm, bir dakika, ben onu şimdi pıt diye hallederim.
Bir dakika, onu kestirmem. Onu kesen karşısında beni bulur.
Hoppala! Seni duyan da yani hindiyi değil de anneni kesmeye çalışıyorum zanneder ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El